Selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bahar ve Banu Alya ile beraber ne çekiyoruz kızlar?
Scary Teacher korkunç öğretmen.
Scary Teacher korkunç öğretmeni çekiyor. Ne oluyor kız? Allah Allah.
Scary Teacher.
Arkadaşlar Scary Teacher çekiyoruz. Yepyeni bölümleriyle geldi.
Missus T
Mississippi. Arkadaşlar bugün yılbaşı gecesiymiş.
S T
Saat on iki olur olmaz Scary Teacher havai fişekleri ve roketleri camdan fırlatacakmış. Biz de onu fırlatmaması için elimizden geleni yapacağız. Tamam lütfen, tamam sakin ol. Biraz sakin tamam. Biraz sakin olun lütfen.
Sahneyle kıpır kıpır.
Başladı. Oyun başladı. Oyun başladı. Yeter. Yeter. Oyun başladı.
Akşam vakti.
Oo. Bak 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 Bahar, sen gördün mü roketleri?
<gasps> Evet, biraz da küçük küçük.
on beş dakika kalmış. on beş dakika kalmış. Saat on iki olmasına on beş dakika kalmış.
Bir de uçacağım, bir de uçacağım, bir de uçacağım, uçacağım, bir de uçacağım.
Saat on beş on beş dakika kalmış kızlar. on beş dakika kalmış.
Aa, kekini yiyordu.
on beş dakika. Kek mi yiyordu?
Hı hı.
Oo, şimdi baksanıza roketleri rengarenk. Bunları camdan fırlatacak arkadaşlar.
Bir on tane var, on bin tane.
Havai fişek ve roketler. Biz şimdi o havai fişeklerini onun neler yapacağız acaba? İzleyelim ve görelim arkadaşlar. Scary Teacher nerede çocuklar?
Baba da söylesene.
Nerede Scary Teacher?
Şu an o aşağıda.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Aşağıda.
Yani göremiyorum ben. Biz ne yapacaktık şimdi? Geliyor. Nereden geliyor?
Yakalıyor, geliyor.
Nereden geliyor? Arkamda bir yerde.
Aşağıdan geliyor.
Aşağıda mı? Ne yapıyor bu burada ya? Kendi kendine koşuyor. Ne yapıyorsun sen? Kendi kendine koşuyorsun. <laughs> Bizi yakalayacak arkadaşlar.
Aa, aynada kendimizi görüyoruz.
Hop. Gel bakalım.
Ay, kendimizi gördük.
Evet. Aa, ip geldi. Bir tane bize ip geldi. Arkadaşlar o ipi bulmamız gerekiyor. İp nerede olabilir? Kesin ya depoların birisinde. Evimizin içerisinde iki tane depo var. Birisi dışarıda, birisi de evin alt katında. Ben ilk olarak evin dışındakine bakmak istiyorum. Çünkü Scary Teacher evin içinde.
Koymayabilir.
Kendisi evin içinde. Şimdi alt katta oraya inemeyiz. En azından dışarıyı kontrol edelim. O yukarı kata çıkarsa, burada yoksa aşağı bakarız.
Ay burada.
Evet. İp burada arkadaşlar. İpimizi bulduk. Sırada sırada yapışkan varmış arkadaşlar.
Da, da.
Yapışkanı bulmamız gerekiyor.
Mutfağa git, mutfakta olabilir.
Yapışkan mutfakta olabilir.
Ben nasıl ediyorum?
Tamam, tamam kızlar, sakin olalım biraz. Yoksa Scary Teacher bizi görebilir. Azıcık oyuna konsantre olalım. Scary Teacher nerede? Mutfakta mı?
Hayatta böyle bir şey yok.
Scary Teacher mutfakta mı?
Ee, hayır, yukarıda kestirmeden geliyor.
Kestirmeden mi geliyor? Yok be, gelen giden yok buraya. Yapışkan mutfakta mı dedim Bahar sen?
Geldi.
Yapışkan mutfakta pek olmaz ya. Bu ne ya?
Geldi baba.
Maymuncuğu da alalım, bize lazım. Aa! Niye söylemiyorsunuz?
Bak ben ya kestirmeden geldi dedim ya.
Ya kızım ya. Yapma tamam ya.
Tamam bağırmayın kızlar, yeter ya. Yakalandık ya, oyuna konsantre olmuyorsunuz. Babanız kadar oyuna konsantre olamıyorsunuz yani. Oyuna birazcık konsantre olun çocuklar ya. Babanız bak ne kadar güzel oynuyor yani, böyle sakin sakin.
Mıs.
Di. Bitti.
Musti.
mister T diyoruz. Aslında onun adı mister T, mister T.
Kaç tane? Bir, iki, üç, dört.
mister T'nin asıl adı bence korkunç öğretmen, deli öğretmen arkadaşlar.
Kaç tane var? Bir.
Baksanıza şunun tipine, Allah'ım ya Rabbim.
Kek yiyor.
Kek mi yiyor bu? Ne yiyor çıtır çıtır ya? Ben anlamadım. Ekmek yiyor herhalde. Kuru ekmek yiyor.
Hayır.
Ta diyor ta.
Bu yalı koskocaman yalı. Bu babasından kalmış bu yalı herhalde buna.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Oo kaç tane kaç tane?
Yedi tane, yedi tane.
yedi sekiz tane var. Evet, yerini öğrenmiş ki zaten kızlar. Hemen gidelim yerinden.
Kadı.
Hop, ağaçlarda elma armut var mı bakalım? Yok.
<laughs>
Daha yaz gelmemiş herhalde.
Kış şimdi üşüdük de buraya girdik.
Aldık. Mutu- en son mutfağa bakmıştık değil mi? Dolaplara baktık, yarısının yarısı kaldı. Yarısına da bakalım kızlar.
Üst kata çıkıyor, üst kata çıkıyor.
Üst kata mı çıkıyor?
Hı hı.
Baba çabuk diye çok üşüdüm. Hı hı.
Üşüdün mü? Dışarı çok mu soğuk?
Evet. Sen ne içmiyorsun?
Uuu, ev sıcak değil mi? Mister'in evi sıcak ya. Tek başına kalıyor ama evi kocaman, evi ısıtıyor ya. Babasının kalorifer dairesi varmış ya.
Baba kestirmeden geliyor valla.
Yine mi geliyor? Tamam, ben yapışkana bakıyorum, buradan kaçıyorum hemen. Odalara bakalım hepsine. Arada bir kontrol edin yukarıda nerede.
Hayır babacığım gelmiyor, gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Orada. Burada baba.
Oh, kapıya takıldık. Kapıya kafamı vurdum kızlar.
Banyoda.
Tak.
Banyoda.
Oo bak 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 bak. Bak ipi
İpe bana.
Buna
ipi buraya bağladım. Arkadaşlar ipin bir yerini buraya bağladım.
Evet.
Diğer odada da bunun roketleri vardı. Roketlerine kadar ipin ucunu götürüyorum.
Burada mı?
Evet. Evet. Bir ucunu da buraya bağladım. Oo süper. Ama şimdi bizim yapışkanı bulmamız lazım ki çünkü.
Ay yapışkan şey, kelebek getirdi.
Gidiyor. Gitsin bakalım. Git. Ha, biz kestirmeden çıkalım. Neredeydi mutfak? Arkadaşlar burada kestirmemiz var biliyorsunuz. Buradan hemen çıkıyoruz. Odaların hepsine bakalım tek tek hemen hızlı bir şekilde. Kelebekten almıyoruz. Kelebek çünkü bize reklam izletmeye çalışıyor. Biz emeğimizle bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Reklam izlemek istemiyorum. Arkadaşlar siz abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar hem de şu dişim sallanıyor.
Arkadaşlar Banu Alya'nın dişleri sallanıyor, süt dişleri. Süt dişleri çıkacak.
Arkadaşlar bakın benim her dişim çıktı.
Arkadaşlar benim dişlerim de artık düşüyor çünkü yaşlanıyorum. Aa buldum. Buldum. Buldum.
Arkadaşlar benim dişim böyle çıkıyor.
Buldum. Evet çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Siz gençsiniz. Siz daha gençsiniz kızlar.
Daha büyüyeceğiz.
Daha büyüyeceksiniz. Ya of, bir git ya başımızdan, bir git ya. Nasıl bir scary teacher'sın sen ya?
Hayır korkunç öğret.
Korkunç öğretmen. Yürü git.
<laughs> Hayır yürü git dedi.
Yürü git diyorum ya. Gitmiyor da ya. Yürü git başımızdan ya.
Yani sen orada oyalan, oyalan orada, oyalan, oyalansın orada.
Gitti.
Biz aşağı inelim, şakamızı hemen yapmamız lazım.
Burada dönecek.
Artık çok merak ediyorum nasıl bir şaka olacak.
Geldi geldi geldi.
Durun, susun.
Baba geldi.
Gelmedi, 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 gelmedi. Kımıldatmayın beni, kımıldatmayın. Nerede?
Şu an o yukarıda.
Ya yukarıda da niye beni panik yaptırdınız ya? Korktum bir an. Demek evet, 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 evet çocuklar. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız şakamızı izlemeye? Geliyor. Geliyor. Roketler ateşlendi. Saat on iki oldu. İpi taktık. Scary Teacher'ın eline takıldı ip. Scary Teacher de uçuyor. Roket de uzaya gidiyor şu an arkadaşlar. Uzaya gidiyor. Hadi görüşürüz. Bay bay. Gördünüz mü nasıl uzay? O havai fişeklere bakın. Süper, süper, süper. Arkadaşlar oyunumuz mükemmeldi. Bu şakamız çok güzeldi değil mi? Aşırı güzeldi. Bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız bize like atmayı, abone olmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.